Merhabalar. Nöromodülasyonla her gün bir dakikada bugünkü konumuz distoni hastalığı ve beyin pili. Distoni hastalığı istemsiz kasılmalarla, istemsiz hareketlerle seyreden ve hastayı ne yazık ki bazen konuşamaz, ağır formlarında konuşamaz, yemek yiyemez, yürüyemez hale getirebilen oldukça zorlayıcı bir hastalıktır. Ne yazık ki bu hastalığın tedavisinde ilaç tedavisi, ilaç seçenekleri oldukça kısıtlıdır. Seçilmiş hastalarda beyin pilinin etkinliği %60-70'lere kadar ulaşmaktadır. Ancak şu kesinlikle unutulmasın ki bu ameliyatın başarısı tamamıyla elektrotların doğru yerde yerleştirilip yerleştirilmediğiyle yakından alakalıdır. Ve bu ameliyatın etkinliği distoninin tipine göre değişmektedir. Primer distoni dediğimiz herhangi bir sebep olmadan gelişen distonilerde bu başarı oranı %60-70'lere varırken sekonder distoni dediğimiz oksijensiz doğum, doğum sırasında oksijensiz kalma veya travma sonrası veya bir ilaç kullanımı sonrası gelişen distonilerde bu başarı oranı, yani ikincil distonilerde %40-50'lere düşmektedir ne yazık ki. Ancak şunu da unutmamalıyız ki birincil olsun ikincil olsun ameliyatın başarısı doğrudan elektrotların doğru yere yerleştirilmesiyle alakalıdır ve bunun gerçekleştirilmesi için yüksek kalitede bir MR görüntüsü, eğitilmiş bir teknik personel, özellikle distoni ameliyatı için ayarlanmış MR sekansları sayesinde distonide kullanacağımız çekirdeklerin çok net bir şekilde görülebilmesi lazım ki elektrotların bu hedeflenen yerlere başarılı bir şekilde yerleştirilmesi mümkün olsun. Hepinize sağlıklı günler.